Benim prime'ım bitti. Ben artık dekolteli yayıncılara abone olacağım.
Ekin'cim eyvallah senin de eline koluna sağlık. Herkesin ayrı ayrı öpüyorum kardeşim. Her zaman söylediğim sözü söylüyorum. Vakit bu hayattaki en değerli şeydir. Vaktinizi burada harcadınız. Buraya ayırdınız. Destek verdiniz. Eyvallah. Hepiniz bu saate kadar buradasınız. Öpüyorum. Allah'a emanet olun. Yarın inşallah görüşürüz. Haydi selametle. Bu amına koyayım nereden kapanıyor ya? Ha bu. Gel gel gel. Hayır hayır, mikrofona çıkma. Ananı sikeyim seni. Ananı sikeyim. Dur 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 dur, sakin ol, sakin. Hayır. Burada biz içerik üretmeye çalışıyoruz. Dekoltemiz yok diye takipten çıkıyorlar. Ya, ya kendi kanalımıza bile abone. <laughs> Ne yapayım, kimse abone olmayınca ben oldum amına koyayım.
Cairozs S. Bizi hostlamış, saatlerce yayın yaptığı sevgili kardeşlerim bizi izlemesi için göndermiş.
Galiba. Ediyorum oğlum, hareket ediyorum ya. Donmadı yayın mayın.
Cairozs S. Nasıl okunuyor lan senin ismin? Kairos.
Cairozs soracağız. Hemen geçelim röportajımıza. Şuradaki beyefendiye soralım. Beyefendi. Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, bizdeyiz. Kairos'u tanıyor musunuz acaba?
Evet, tanıyorum.
Kim olur kendisi?
Kendileri Bir dakika. Yayıncı değil mi? Buyurun.
Buyurun.
Siz Kairos'un moderatörü müsünüz?
Beyefendi bir saniye. Bir saniye beyefendi. Cairozs tanıyorsunuz dediniz.
Evet, tanıyorum.
Ee, nereden tanıyorsunuz acaba?
Instagram, TikTok. <laughs>
Kes kes. Abi kusura bakma ya. Estağfurullah ya. Olur böyle şeyler. Hani insan sevdiğini sikermiş.